Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes. İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Pre-Inter doktorum herhalde şu an. <laughs> İntern doktor olmama çok az kaldı. Geçen sene tıp fakültesi serimizi yaptığımızda Çukurova Tıp'ta bayağı istenmişti ama ona vakit yetmemişti. Bu sene de Çukurova Tıp için Yaren'i davet ettim. O da sağ olsun kırmadı, geldi. Sözü şimdi Yaren'e bırakacağım yavaştan ama önce bir hasbihal edelim. Hoş geldin Yaren, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim Mukaddes. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Kırmadın geldin, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Hazırsan sorulara geçelim. Ben sana sırayla soralım, arkadaşları aydınlatmaya çalışalım.
Tamam, başlayalım.
Şu an güncel sıralamalar nasıl? Sen kaç yılında girdin? Sıralaman nasıldı? Son girenler kaç bin sıralamayla girmişti? Ve sınıfınızda bu son sıralamalar dışında başka iyi sıralamalara sahip olan kişiler var mıydı? Onu sorayım.
Tamam. Öncelikle şöyle başlayayım o zaman. Ben Ayten Yaren Ceyhan. Ben Çukurova Tıp 3. sınıf öğrencisiyim. 2020 yılında girdim. Bizim dönemimizde 8800 ile kapattı Çukurova. Ben 8051.ydim. Tabii biz bu sıralamanın üst dönemleri de vardı, üstleri de vardı. Mesela benim dönem arkadaşlarımdan biri 512.ydi. Bu sıralamayla da girenler vardı. Adanalıydı, Adana'yı seviyordu, ayrılmak istemedi <laughs> ve orayı tercih etmiş. Bir sonraki sene yani 2021'de de 9400 ile veya 4 ile kapattı. Yani hemen hemen ilk 8000, 9000 civarında öğrenci alıyor. Ama şöyle de bir şey var aslında Adana'da. Adana'da şöyle bir şans var. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi eğitimi veriyor. Bu farklı illerde devam ediyor mesela. Bu Adana'da da var. Bu fakülteler İstanbul ve Ankara'ya bağlı. Adana'daki İstanbul'a bağlı mesela. Bizimle birlikte başladı. 2020'de başladı Sağlık Bilimleri Üniversitesi Adana için öğrenci almaya. Yaklaşık 60-70 civarında da bir kontenjanı var. Aslında eğitim olarak Çukurova'dan çok bir farkları yok. Özellikle temel eğitim olarak. Çünkü biz SBÜ'den arkadaşlarla, yani Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden arkadaşlarla aynı amfide aynı dersleri aldık. Laboratuvarlarımız ortaktı, sınavlarımız, sorumlu tutulduğumuz sorular ortaktı. Bu konuda temel eğitimde bir farkımız yok. Farkımız aslında biraz klinikte. Çukurova öğrencileri kliniğe geçtiği zaman stajlarını Balcalı'da yapacakken SBÜ'den arkadaşlar Adana Şehir Hastanesi'nde yapacaklar. Adana Şehir Hastanesi'ni tercih etmek isteyen arkadaşlar için de 14.000 13.000 aralığında olması gerekiyor.
Tamamdır, teşekkür ederim, sağ ol. Aslında bayağı faydalı oldu. Hem şimdi yorumlara geleceklerdi zaten. Mesela Adana hakkında bilgi almaya geliyor ama sen Çukurova'dasın. Sana şey soracaklardı. Merhaba Yaren abla, işte senin sağlık bilimleri hakkında da bilgin var mı diyecekti. Sen önden söylemiş oldun. Teşekkür ederim.
Ayrıca bu Sağlık Bilimleri Üniversitesi sadece Adana'da yok. Adana'da 2020'de başladı ama daha önce başka şehirlerde de vardı.
Evet, var.
Bu şehirlerde de araştırılabilir.
Bence de kesinlikle. Tamamdır, haklısın. Teşekkür ettim.
Bir diğeri aslında söyledim daha yeni temel bilimler işte amfilerde işliyoruz vesaire diye ama temel bilimler ve klinik eğitimler nasıl, klinik bilimler? Zor mu, kolay mı, verimli mi, verimsiz mi, tavsiye eder misin, etmez misin? Bunları sorayım.
Şu şekilde bizim temel bilim eğitimimiz bence iyi. Zaten diğer üniversitelerde olduğu gibi bizim üniversitelerimizde de çok anlaştığımız hocalarımız var. Çok iyi anlatan hocalarımız var. Böyle slide okuyan, daha çok hani senin biraz uğraşman gereken hocalarımız da var. Ama şunu diyemem ki şu branş, hani şu derste seni tamamen boş bırakıyorlar, senin uğraşman gerek diyemem. Tabii tıp fakültesinde hani senin uğraşman da gerekiyor ama altyapını boş bırakmıyorlar. Bu konuda öğretmenlerimiz iyi. Tabii temel bilim olunca işte çalışma alanlarımız, kütüphanemiz, sessiz çalışma odalarımız, işte laboratuvarlarımız ya da bununla birlikte beceri laboratuvarlarımız, bunlar mevcut ve aktif bir şekilde de devam ediyor. Ve tıp fakültesi deyince de bence en çok merak edilen kadavralardır. Ben de Çukurova'ya gelmeden önce böyle birkaç söylenti duymuştum, Çukurova'da kadavra yok falan diye.
Evet.
Ama kadavralarımız mevcut. Birinci ve ikinci sınıfta bolca kadavra dersleri <laughs> laboratuvarlarda, anatomi laboratuvarlarında. Aynı zamanda maketlerle de derslerimizi işliyoruz. Aslında şöyle, bizim bir tık kötü yanımız iki üniversite olduğumuz için biz kalabalığız. 2020'de başladı ve en kalabalık dönem bizim döneme denk geldi. Ama bunun hem pandemiyle birlikte getirisi de oldu. Bizi laboratuvarlarda böyle gruplara bölmeler şeklinde. Mesela histoloji laboratuvarında 2 kişiye veya 3 kişiye bir mikroskop düşerken daha öncesinde, şimdi bize sadece her birine bir mikroskop düşüyor şeklinde. Her öğrenci bir mikroskop. Bu şekilde daha ne kadar devam eder bilmiyorum ama anatomi laboratuvarlarında da her öğrenciye bir masa şeklinde devam eden sistemlerimiz var. Temel bilim eğitimimiz bu şekilde. Klinik eğitime baktığımız zaman ben 3. sınıf olduğum için çok fazla klinik eğitim bilmiyorum aslında. Gördüklerim kadarıyla üst dönemlerden ya da entegre oturumlarımızla denk geldiğimde ya da ben biraz meraklı olduğum için kliniğe çok gelgitten dolayı iletişime geçtiğimde şunları gördüm. Klinik eğitimde en az teorik eğitim kadar iyi Çukurova'da ve hatta üst dönemlerimden klinik eğitimin teorik eğitimden daha iyi olduğunu da duydum. Ki bence zaten klinik eğitim hasta çeşitliliği, hasta sayısıyla daha önemli öğretmenleri kadar. Ki Balcalı gibi bir hastanede staj yapmak, etraftaki çevre illerden, çevre hastanelerden hasta alan bir hastanede staj yapmak bizim büyük bir şansımız bence.
Evet.
Bunun yanında klinik hocaları da özellikle mesela kendi deneyimlerimden söyleyeyim. Temel bilimde olup, preklinikte olup kliniğe çok meraklıysanız gittiğiniz zaman genellikle geri çevrilmiyorsunuz. İşte birçok üniversitede olduğu gibi daha erkenden ameliyatlara girme, hasta görme, acil nöbetleri tutma. Bunlara genelde temel bilimlerde daha meraklı olunuyor. <laughs> <laughs> Fazlaca olunuyor.
Evet. <laughs>
Yani aldığım dönüşler genelde hani tek girmediğim mesela beyin ve sinir cerrahisinin ameliyatı vardı. Ben merakla giriyorum böyle. Hoca çok derinde çok bir şey göremezsin. Bence diğer ameliyatları gez, daha heyecanlı bir dönüt vermişti mesela. Hani dönütleri bu şekilde ve meraklı insanı da aslında geri çevirmemeye çalışıyorlar. Bu konuda soru bitmeden şöyle de bir öneride bulunayım. İster Çukurova'da olsun, ister başka fakültelerde olsun, meraklı arkadaşlarımız varsa kliniğe daha önceden gidebilirler. Temel bilimler tam olarak kliniğe kadar tıp fakültesinde olduğunu belli etmeyen bölümler. Özellikle birinci sınıfta hani diğer fakülteleri tam bilmesem de Çukurova'da böyle asıl geçiş evresi olduğu için böyle temel belli başlı şeyleri öğrendiğimiz için tıpta okuduğunu fark etmiyorsun. Bu yüzden seni motive etmek için, seni böyle daha tıpta okuduğunu hissettirmek için kliniklere gidebilirsin. Hocaların da geri çevireceğini çok düşünmüyorum. Bu da küçük bir öneri olsun. Bunu temel eğitiminde, temel bilimlere ilgisi olanlar için de söylüyorum aslında. Hani bir araştırmaya katılmak ister ya da herhangi bir şey hakkında bilgi almak ister. Temel hocaları da bu konuda yardımcı olacak.
Şimdi Yaren daha klinik bilimleri almadığı için size şu staj zor, şu staj kolay gibi bir yorum yapamaz. Onu öncelikle söyleyeyim. Fakat Çukurova'da olan kişilerden bu videoya denk gelenler varsa üst dönemlerden yorum olarak bırakırlarsa mutlu oluruz. Ben mesela geçen sene İnönü hakkında video çektiğimde her şeye vakıftım artık, görmüşüm göreceğimi. Veyahut üst dönemden çok arkadaşım vardı, söyledim. Bunu ek olarak belirteyim, yorumlarda buluşabiliriz ve diğer soruma geçeyim. Var mı bilmiyorum intern arkadaşın ama kesinlikle duymuştursun. İnternlük hakkında yorumlar nasıl? TUS çalışabiliyorlar mı bu kişiler?
Galiba internlük Çukurova'nın kanayan yarası <laughs> maalesef. Çok fazla yoğunluk olduğunu, çok fazla angarya işin size yapıldığını duydum. Ne kadar doğru bilmesem de kliniği görmemiş olduğum için. Ve
Öyle öyle. Biliyorum ben öyle. <laughs>
<laughs> bu yüzden de büyük ihtimalle çalışmalarda aksamakta. Çukurova galiba internlüğün en zor olduğu üniversitelerden biri.
Evet. Zaten ben bunu hep söylemiştim. Geçen sene de yine videolarda söyledim. Periferde internlük daha zor oluyor. Bu daima böyledir. Ve Adana Balcalı gerçekten büyük bir hastane. Mesela bizim İnönü'de Leyla'dan sonra ziyaretleri yaptığımızda çocuklarımıza gittiğimizde mesela aileler şey diyor, Adana Balcalı'dan geldik ya da Dicle'den geldik gibi yorumlar çok duyuluyor. Bu üçünün arasında bir paslaşma var İnönü, Adana ve Dicle arasında falan. Oradan biliyorum yani. Oradan da arkadaşlarım vardı. Tamamdır. TUS'la ilgili TUS dershaneleri hangileri var? Başarıları ne durumda? Bir de bunu sorayım sana. Ben birkaç tane güzel derece duydum, biliyorum. Bir de senden duyalım.
Evet, belli başlı ciddi derecelerimiz var Adana'da. En son 2020'de TUS 6.'sı Adana'dan çıktı diye duymuştum. Dershaneler hakkında da bu belli başlı dershanelerin ana şubeleri zaten birçok ilde olduğu gibi Adana'da da mevcut. Bu konuda da birçok TUS dershanesi seçenekleri var. İşte şubesi olmayanlar da özellikle İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlerde şubesi olanlar da online şeklinde Adana'ya da eğitim vermekteler.
TUS konusunda da senin de dediğin gibi derecelerimiz ciddi. Bu konuda da Adana'yı güvenle tercih edebileceklerini <laughs> düşünüyorum.
Bence de. Zaten TUS çalışana böyle hakkını veren, çok çalışan, çok tekrar edene cevabını veren bir yer. Ona göre çalışan bence başarısını istediği yerde birazcık da elde eder. Tabii internlük burada çok önemli bir etken, onun altını çiziyorum.
<laughs>
Şimdi derslerle ilgili konuştuk. İyi kötü sen zaten tavsiye de verdin, söyledin. Birazcık da şimdi Adana'da olup hani Adana'yı tercih edenler tabii ki vardır. Adana'yı bilen de vardır. Ama Adana'da olmayanlar için okul akredite mi sizin okulunuz? İngilizce, Türkçe tıp seçenekleri var mı? Hani bununla ilgili varsa farkları ne? Bunu söyleyebilir misin?
Şöyle, maalesef Çukurova'da İngilizce eğitim yok. Türkçe eğitim alıyoruz tıp fakültesinde.
Hı hı.
Ama akreditasyonumuz var. Hatta bu sene Çukurova üniversite olarak akreditasyona gitti. Birçok fakültede akreditasyonunu aldı. Tıp fakültesinin zaten önceden de vardı. Şimdi de devam etmekte. Ama maalesef İngilizce eğitimimiz yok.
Dışarıdan geldiler. Bu şehirde yurt ve ev imkanları nasıl? Fiyatlar ne kadar? Bizi birazcık aydınlat bakalım yani.
<laughs> Şu şekilde, ben de yurtçu tayfadanım aslında. Yurtlar, yeni yapılan iki yurdumuz var bu sene açılan mesela. Yurtlar bir yerde konumlanmış şekilde, tüm yurtlar hemen hemen aynı yerdeler, devlet yurtları için. Onlar yurt konusunda ve yurdun kapasitesi konusunda çok problem çekileceğini zannetmiyorum. Bunun yanı sıra zaten yurtlar hangi yurt çıktığına bağlı olarak da fiyatları değişmekte. Ve bence bu da büyük bir etken.
Hı hı.
Çukurova için, Adana için belki diğer üniversitelerde de böyledir. Tıp fakültesi öğrencilerini belli bir yurda alıyorlar. Yani hemen hemen üst dönem, alt dönem tamamıyla tıp fakültesi öğrencisi oluyor aynı yurt içerisinde. Evlere baktığımız zaman da ev kiraları belli başlı yerler var aslında Adana'da öğrenci yurtlarının, öğrenci evlerinin olduğu. Bunlar da en son 2000-3000 arasında kiraları duydum. Tabii bunlar yükselmekte, alçalmakta, onları bilemiyorum. Ve farklı yerlerde, farklı kiralarda olabilir.
Anladım, anladım. Peki Adana'da ulaşım nasıl? Mesela sen yurtçu tayfadansın ama onun dışında mesela bir yere gidecek. Ulaşımda bir sıkıntı çeker mi? Yani akşam vakti de çıkabilir mi bu kişi? Ve pahalı bir şehir mi sence öğrenci için?
Şöyle, Adana çok çok ucuz bir şehir değil ama diğer illere göre tabii ki uygun bir şehir. Ulaşım bence fakülte ve kampüse ulaşım çok çok kolay. Çünkü bizim Balcalı adında özel otobüslerimiz var. Hani fakülteye giren, kampüsü gezen. Yurtçu tayfa için de şunu söyleyebilirim. Bizim otobüse bindiğimiz durakla yurt arasında biraz mesafe var ve Adana sıcağında oraya yürümek biraz problem oluyor tabii ki. Ama diğer üniversitelerde de olduğu gibi bizim bir ring sistemimiz var. Yurdun önünden alıyor ve kampüse kadar bırakıyor. Ve şans şu ki hastanenin önünden de geçiyor. Tek sorunu ücretsiz otobüsler olduğu için birazcık kalabalıklar.
Hı.
Bunun dışında hani yurttan direkt otobüsle fakülteye veya kampüste bir yere gitmek isterseniz de in bin basıyorsunuz öğrenciden daha uygun bir şekilde. Kampüs için de zaten birçok üniversitede olduğu gibi ücretsiz.
Bana birazcık sanki şehir planlaması karışıkmış gibi geldi. <laughs> Belki bana öyle gelmiştir ama o şekilde sanki. Ama dediğim gibi bu Balcalı otobüsleri olsun, belediye otobüsleri ya da diğer otobüsler olsun, kampüsü ve yurdu bulmak, fakülteyi bulmak genellikle gayet kolay.
Anladım. Tamamdır. Gayet ulaşım iyiymiş. Şehirde ortalamaymış bence. Bu güzel. Yani sadece biraz ev kiraları bir tık şey ama birçok yerde artık KYK seçeneği var ve bizde de KYK'da tıpçılar, dişçiler, hukukçular falan genelde bir arada oluyorlar. Bizim okulumuzda da artık öyle. Şimdi güzel, tamam, 7 kişilik <laughs> eğlenceye geldik şimdi. Sosyallik konuşalım biraz da. Okuldaki ve şehirdeki sosyal aktiviteler nasıl? İşte neler yapabilirler? Mesela şu sosyallik olarak bunu da yapıyoruz dediğimiz bir şey. Bu arada tıp fakültesi de sosyalliğe tabii ki vakit kalıyor arkadaşlar. O kadar da değil. Sosyalliği dinlemesek de olur demeyin. Önemli bir kısım bence. Neler yapıyorsunuz? Etrafındakiler neler yapabiliyor yani?
Şimdi aslında şu şekilde, ben birinci sınıf online okudum ve sadece ikinci sınıf için Adana'ya geldim. Ben bu kadar etkinlik beklemiyordum Adana için özellikle. <laughs> Gerçekten festivaller, konserler olsun bu konuda canlı bir şehir.
Ay evet, Portakal Çiçeği Festivali gibi falan.
Evet, o zaten ben onu Adana'ya geldiğimde duydum.
Evet.
<laughs> Herkesin bildiği bir festival olmasına rağmen. Adana'da hani bilenler bilmeyenler için şöyle, birçok yerde turunç ve portakal ağaçları vardır ve belli bir dönemde o ağaçlar çiçek açarlar ve Adana'nın tüm sokakları portakal çiçeği kokar. Tam o dönemde de portakal çiçeği festivalleri olur ki diğer üniversitelerden de yurtlardan özellikle araçlar kalkarak Adana'ya gelirler. Bunun dışında zaten bizim kampüsümüz belli başlı şeylere elverişli. O özellikle gölet manzarası, yürüyüşler, bizim kendi aramızda yaptığımız piknikler, bu tarz şeylere açık.
Evet, evet.
Bunun dışında hem Adana'da hem kampüste festivaller olsun, tiyatrolar, operalar, bu tür şeylere, etkinlikler fazlaca oluyor. Hatta biz bu yıl bahar şenliğinde rektörlüğümüzden sonbaharda da bir şenlik için söz aldık.
Oh ne güzel, keşke bizde de olsa.
Hatta hattalarım bitmiyor ama biz tıp fakültesi olarak bu sene 50. yılımızı kutladık. Böyle olunca dekanlığımız çok farklı etkinlikler de yaptı. İşte sadece tıp fakültelerine özel konserler ya da işte sanat ve tarihi geziler. Hani bu tarz bir sürü etkinliğimiz oldu. Hatta bizim bu cam sanatları, ebru sanatı, bu tür şeyleri deneme fırsatımız da oldu. Bu tür şeyler oldu.
Çok güzel.
Yani Adana bu konuda biraz canlı bir şehirmiş. <laughs> Ben tek yılda bunu tamamen öğrenmiş oldum.
Bence de. Valla ben şu an bir gidesim geldi Çukurova'ya. O kadar heveslendim. Son senem olmasa şey yapardım. Bu arada benim Çukurova'ya falan puanım yetiyordu arkadaşlar. Şehrimden ayrılmamıştım. Şu an bir üzüldüm şu an. Anlık bir üzülme geldi bana.
Onun dışında mesela tıp fakültesine gelindiğinde biliyorsun kulüpler çok önemli. Zaten proje olarak Leyla'dan sonradan biz yine bir araya geliyoruz Yaren'le birlikte. Bunun dışında hani öğrencilerin gelip buna katılabilirim dediği kulüpler neler? Aktifler mi? Nasıllar? Onu sorayım.
Çok çeşitli kulüpler var ve sürekli de yenileri açılmaya devam ediyor Adana'da. Hatta Çukurova'nın sayfasında da bu kulüplerin ayrıntılı anlatımları, pasif aktif durumları belirtiliyor. Hatta sadece tıp fakültesi olarak bu yıl ek 3 tane daha kulüp açıldı. Zaten bunlardan biri de bizdik.
Oo,
Düşlerden Gülüşlere Kulübü'ydü. İşte bu Düşlerden Gülüşlere Kulübü'yle Çukurova'da Leyla'dan Sonra projesini yürütmeye başladık. Ki bence tıp fakültesi öğrencisi hani dediğimiz gibi sosyallik en azından bir kulübe üye olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü o sınav, o stres, hani insanın kafasını dağıtacağı sınavdan sonra ya da sınavdan önce rahatlayacağı bir etkinlik yapması gerekiyor. Bunu en iyi kişiler kendileri bilir. Biz de hastanedeki çocuklarımızla stres attığımızı düşünerek, sınavdan önce giderek, işte bir hafta sonra sınav var, biz 23 Nisan kutluyoruz şeklinde. Çok güzel etkinliklerimiz var.
harika olmuş.
Ben bu şekilde hani ister Çukurova olsun, ister başka fakülteler olsun, tıp fakültesi öğrencisinin en az bir kulüpte olması gerektiğini düşünüyorum. Leyla'dan sonra içinde zaten birçok fakültede var. Olmayan fakülteye denk gelirseniz de bu sene bizim yaptığımız gibi bir tık uğraşarak böyle çok güzel bir projeye adım atabiliyorsunuz.
Evet, bence de. Bize ulaşabilirsiniz bunun için. Olmayan bir yere denk gelirseniz buradayız daima diyormuşum. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Son olarak artık sorumuz kalmadı. Bayağı bir açıklayıcı oldu. Ama tabii yine sizin ekstra sorunuz varsa yorum olarak bırakın. Yine bizler cevaplamaya çalışırız. Katıldığın için çok teşekkür ederim Yaren. Eklemek istediğin ya şunu da söyleyeyim, sen sormadın dediğin bir şey varsa dinleriz tabii ki.
Ben teşekkür ederim. Aslında eklemek istediğim çok bir şey yok. Ben soru aralarında da çok konuşarak önerilerimi verdim. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım yararlı olmuştur. Sürçülisan ettiyse de affola.
Estağfurullah. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.